Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Öğle Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Mustafa Yıldız. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki terör saldırısında şehit olan on asker son yolculuklarına uğurlanıyor. Bu konuyla ilgili ayrıntıları az sonra ekrana getireceğiz. Meğer Viranşehir'de öldürülen terörist İzmir Foça'da iki askerin şehit olduğu saldırıyı gerçekleştirmiş. Biri sağ yakalandı. Ayrıntılar birazdan. Meclis İnsan Hakları Komisyonu hükümetle ana muhalefet arasında krize neden olan Hatay'daki Apaydın kampında son gelen açıklamada ne dendi? Bu da az sonra karşınızda olacak. Hızlı geçiş sistemi on yedi Eylül'de ülke genelinde kullanıma geçiyor. Öğle Ajansı başlıyor. Sevgili seyirciler, Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Hatay'daki Apaydın kampını ziyaret etti. Komisyon başkanı kampın diğer gördüklerinden bir farkı olmadığını açıkladı. Geziye C H P ve B D P'li üyeler katılmadı. Komisyon üyeleri Apaydın kampına gitmeden önce Hatay Valiliğini ziyaret etti. Meclis İnsan Hakları Komisyonu çok tartışılan Apaydın kampını ziyaret ediyor. Komisyon Başkanı Ayhan Sefer Üstün, AK Partili ve M H P'li üyeler saat on otuz sıralarında kampa giriş yaptı. Heyet burada incelemelerde bulundu. Temasların ardından Komisyon Başkanı Ayhan Sefer Üstün bir açıklama yaptı. Bu kampında daha önce gördüklerimizden bir farkının olmadığını görüyoruz. Kampta kalanların yüzde seksene yakını kadın ve çocuklardan oluşuyor. Bu bakımdan burada başkaca bir işlemin yapılması zaten mümkün değil. Kampın fiziki durumu da buna müsait değil ifadelerini kullandı. Komisyon üyeleri bölgedeki izlenimlerini kamuoyuyla paylaşacak, yapılan ziyaret ve çalışmaları raporlaştırıp İnsan Hakları Komisyonu'na sunacak. Komisyonun C H P'li ve B D P'li üyeleri Suriyeli sığınmacıların kaldığı kamplarda yapılan incelemeye katılmadı.
Beş yıllık süreç insanların durduk yerden memleketlerinden göçüp buralara gelmesi.
Komisyonun ilk durağı Hatay Valiliği oldu. Başkan Ayhan Sefer Üstün ve komisyon üyeleri Vali Mehmet Celalettin Lekesiz'i makamında ziyaret etti.
Önemli insan hakları ihlalleriyle karşı karşıya kaldılar. Kardeşliği olmak üzere
Ziyarette konuşan Komisyon Başkanı Ayhan Sefer Üstün hiç kimsenin durduk yere evini barkını terk etmeyeceğinin altını çizdi.
Zamanda komşu komşuya mutlaka muhtaçtır. O bakımdan inşallah bizim de arzu ediyoruz, biliyoruz ki Suriye'deki olaylar bir an önce son bulur.
Vali Lekesiz de Apaydın kampı ile ilgili bilgi verdi. Tamamen güvenlik amaçlı olarak Suriyeli asker ve ailelerin bulunduğu kampı bugüne kadar kimsenin ziyaret etmediğini söyledi.
İnsanlar da kendi evlerine, barklarına taşınırlar. Ayrıca e, e, meclisimiz yeni bir göç kanunu çıkardı.
Sevgili seyirciler, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gazetecilerin Apaydın kampına ilişkin sorularını cevapladı. Apaydın kampındaki askerlerin Türkiye'de kalması için meclisten izin alınması gerektiğini öne sürdü.
Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yabancı askerlerin konuşlanması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararı gerekiyor. Özgür Suriye Ordusu'nun Apaydın kampında konuşlanması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir kararı var mı? Hayır. Hangi gerekçeyle orada yabancı ülkelerin silahlı güçleri bulunuyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yürütme organı ne zamandan beri bypass etmeye başladı? Anayasa ne zamandan beri, beri geçersiz bir hukuk kuralı haline gelmeye başladı? Oraya ne zamandan beri Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bir alana milletvekilleri giremez noktaya geldi? Ne zamandan beri milletvekillerinin bir yere gitmesine Dışişleri Bakanı karar vermeye başladı? Dışişleri Bakanı'nın o kampla ne ilgisi var? Bu ülkede İçişleri Bakanı yok mu? Hangi gerekçeyle Dışişleri Bakanı o kampın bir şekilde korunmasını, oraya milletvekillerinin gir- girmesini engelliyor? Benden izin alacaksınız diyor. Kimsin sen? Yasama organına sen nasıl gölge düşürürsün? Güçler ayrılığı ilkesini nasıl içine sindiremezsin sen? Gerçekten de bu yüce divanlık bir olaydır. Bunun hesabının verilmesi lazım.
Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesindeki terör saldırısında şehit olan on asker son yolculuklarına uğurlanıyor. Şehitlerin cenazeleri Diyarbakır'da düzenlenen törenin ardından memleketlerine gönderildi. Şehit düşen on güvenlik görevlisinin cenazeleri Şırnak yirmi üçüncü Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'nda düzenlenen törenin ardından Diyarbakır'a getirildi. Diyarbakır Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde cenazelere otopsi yapıldı. Kimlikleri doğrulandı. Yapılan otopsinin ardından naaşlar ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'na götürüldü. Burada gerçekleşen törenin ardından üç uçakla memleketlerine gönderildi. Beytüşşebap'ta on askerin şehit olduğu, yedi askerin de yaralandığı terör saldırısından sonra Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel üç saat süren bir görüşme gerçekleştirdi.
Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinden teröristler tarafından gerçekleştirilen saldırı başkent Ankara'yı da hareketlendirdi. Başbakan Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'i kabul etti. Başbakanlık merkez binada basına kapalı olarak gerçekleşen görüşme üç saat sürdü. Görüşmede bölgede yürütülen operasyonlar ve son dönemde artış gösteren terör saldırıları ele alındı. Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'e gönderdiği başsağlığı mesajında da teröre karşı kararlı mücadelenin süreceğini vurguladı. Mesajında sağduyu ve metanet vurgusu yapan Erdoğan, bu alçakça saldırılar karşısında milletçe sağduyu ve metanetimizi de sabırla muhafaza edeceğiz. Hainlerin millet olarak bizleri öfke ve nefrete sevk etme tuzaklarına asla düşmeyeceğiz ifadesini kullandı.
Şehit olduğu saldırıyı gerçekleştiren teröristlerden birinin Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde çıkan çatışmada öldürüldüğü belirlendi. Foça saldırısına katılan diğer terörist ise sağ olarak yakalandı.
Allah belanızı versin.
Şanlıurfa Valisi Celalettin Güvenç, Viranşehir ilçesinde üç güvenlik görevlisinin yaralandığı saldırıyla ilgili açıklamada bulundu.
Bu olayın faillerinin Ağustos ayının dokuzunda İzmir ili Foça ilçesinde askeri servis aracına saldırı yapan teröristler olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz. Olayın üzerinden yirmi dört saat geçmeden emniyet ve jandarma ekiplerimizin yaptığı yoğun çalışma sonunda dün öğleden sonra bu tespit edilmiş. Bunlara yardım yataklık yapan milis diye tabir ettiğimiz şehirdeki yardımcılarıyla ilgili soruşturmanın devamı için açıklamayı bugüne bıraktık. Ve bu sabaha karşı da bunlara yardım yataklık yapan İzmir ilimizde üç, ilimiz Ceylanpınar ilçesinde de iki kişiyi gözaltına almış bulunuyoruz.
Çatışmada ölü ele geçirilen Ahmet Bal ve yaralı ele geçirilen Yunus Çiçek isimli teröristlerin geçen ay İzmir Foça'da askeri aracın geçişi sırasında bombalı saldırıyı düzenleyen teröristler olduğunu açıkladı.
Yaptığımız tespitlere göre bu teröristler özel yetiştirilmiş teröristler. üç Ağustos günü ilimiz Ceylanpınar ilçesinden Suriye'den yurdumuza giriş yapmışlar. Karayoluyla İzmir'e geçerek keşifleri yaptıktan sonra Foça'daki eylemi gerçekleştirmişlerdir.
Bununla ilgili parmak izleri kesinlikle uymaktadır. Foça eylemini yapanlar olduğu tespit edilmiştir. Diğer ayrıca itiraf vardır. Yaralı terörist eylemi yaptıklarını itiraf etmektedir. Soruşturma devam etmektedir.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde canlı bomba ihbarı üzerine yol kontrolü yapan güvenlik güçleri siyah renkli ticari bir aracı durdurmak istemişti. Araçta bulunan iki kişi polisin dur ihtarına uymayarak ateş etmeye başladı. Açılan ilk ateş sonucu polis memurları Mahmut Ayan ve İsmail Dilhacıoğlu'yla uzman çavuş Yusuf Aydoğan yaralandı. Seken kurşunlardan biri de olay yerinin yakınında bulunan akaryakıt istasyonunda çalışan İsmail Güler'e isabet etti. Saldırı sonrası kaçmak isteyen teröristlerle güvenlik güçleri arasında çatışma çıktı. Bir terörist yaralı olarak ele geçirildi. İkinci terörist ise yakalanacağını anlayınca üzerinde bulunan bomba düzeneğini infilak ettirdi. Amerikan İstihbarat Teşkilatı C I A Başkanı David Petraeus önceki akşam saatlerinde geldiği Türkiye'den gece ayrıldı. Amerikalı senatörler John McCain ve Joe Lieberman da sürpriz bir şekilde Türkiye'de temaslarda bulunuyor.
Suriye ile gerilimin tırmandığı bir dönemde Türkiye, Amerika'dan önemli misafirler ağırladı. Temasları gizli tutulan C I A Başkanı David Petraeus bir gün kaldığı İstanbul'dan ayrıldı. C I A Başkanı'nın bilinen tek teması MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la oldu ve görüşmelerde ağırlıklı olarak Suriye'deki durum ve P K K terörünün ele alındığı tahmin ediliyor. Petraeus'un ziyaretinin bir süre önce iki ülke uzmanları arasında Ankara'da yapılan ve Suriye'nin masaya yatırıldığı operasyonel mekanizma toplantısından hemen sonra gerçekleşmesine dikkat çekiliyor. Amerikalı senatörler John McCain ve Joe Lieberman da C I A Başkanı ile aynı zamanda sürpriz bir şekilde Türkiye'ye geldi. İstanbul'da bir restoran çıkışında görüntülenen iki senatörün Suriyeli olduğu iddia edilen bir gençle görüştüğü öğrenildi.
Suriye'de halk ayaklanmasının başlangıcından bu yana en kanlı ay olarak kayıtlara geçen Ağustos'ta altı bin sekiz yüz sekiz kişi hayatını kaybetti. on sekiz ayda toplam ölü sayısı ise yirmi dokuz bin beş yüzü geçti.
Suriye'de Beşar Esad rejimine karşı halk ayaklanmasının başladığı iki bin on bir yılı Mart ayından bu yana en fazla can kaybı geçtiğimiz Ağustos ayında meydana geldi. Merkezi İngiltere'nin başkenti Londra'da bulunan Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün verilerine göre Müslümanların kutsal ayı Ramazan'ın da içinde yer aldığı Ağustos'ta altı bin sekiz yüz sekiz kişi öldü. Örgütün başkanı Rami Abdurrahman tuttukları resmi kayıtlarda rejimin hapishanelerinde bulunan ve ölüp ölmedikleri bilinmeyen on binlerce kişinin bilgilerinin yer almadığını söyledi.
Böylece ayaklanmanın başlangıcından bu yana Suriye'de hayatını kaybeden insan sayısı yirmi dokuz bin üç yüz seksen sekiz oldu. Yaşamını yitirenlerin iki bin iki yüz otuzunu çocuklar, iki bin beş yüz on yedisini de kadınlar oluşturuyor.
NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen, uluslararası toplumun Suriye konusunda güçlü bir mesaj vermesi gerektiğini söyledi.
Uh, to take uh, new measures needed to prevent such events.
NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen uluslararası topluma Suriye konusunda çağrıda bulundu.
And don't forget uh, that for the Taliban, it's impossible uh, to, to win uh, militarily, but uh, they try to uh, gain uh, some
Brüksel'de konuyla ilgili bir demeç veren Rasmussen, uluslararası toplumun tek ses olmasının önemine vurgu yaptı. Siyasi çözüme ihtiyaç duyulduğunu ifade eden Rasmussen, uluslararası toplumun Suriye halkının meşru taleplerine cevap veren güçlü bir mesaj vermesi gerektiğinin altını çizdi.
no doubt uh, that um, extremists, uh, including the Taliban, legitimate aspirations of, of the Syrian people. We need a political solution.
Rasmussen, Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ettiklerini vurguladı.
Don't forget uh, that for the Taliban,
NATO Genel Sekreteri, müttefikimiz Türkiye, Suriye'nin sınır komşusu, NATO üyesi Türkiye'yi korumak ve savunmak için gereken her türlü önlemi almaya hazırız ifadelerini kullandı.
Balyoz davasında sanıkların son savunmalarının alınmasına devam ediliyor. Duruşmada söz alan Kurmay Albay Murat Saka, ifade vermeyen eski Genelkurmay Başkanı Hilmi Özkök ve Kara Kuvvetleri Komutanı Aytaç Yalman eleştirdi. iki yüz ellisi tutuklu üç yüz altmış beş sanığın yargılandığı Balyoz Planı davasının yüz altıncı duruşması gerçekleşiyor. İstanbul onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nce Silivri'de görülen davada sanıkların son savunmalarının alınmasına devam ediliyor. Duruşmada esas hakkındaki savunması için söz verilen tutuklu sanıklardan Kurmay Albay Murat Saka, mahkemenin sanıklar hakkındaki iddiaları araştırma görevi olduğunu ancak bu konuda üzerine düşeni yapmadığını öne sürdü. Saka deliller incelenmeden hüküm aşamasına gelindiğini savundu. Saka tanık olarak çağrılmalarını istedikleri emekli komutanlar Hilmi Özkök ve Aytaç Yalman'a da seslenmek istediğini söyledi. Bu salonda söyleyecekleri hakikatlerin biraz daha aydınlığa kavuşmasına imkan sağlayacakken kendi iradeleriyle bu görevi yerine getirebileceklerini bildikleri halde neden halen o ceza, cesareti ve erdemli davranışı göstermezler diye sordu. Duruşma sanıkların esas hakkındaki beyanlarının alınmasıyla devam ediyor. Ergenekon davasında tutuklu yargılanan Yarbay Mustafa Dönmez, özel izinle hayatını kaybeden yirmi iki yaşındaki oğlunun cenaze törenine katıldı. Oğlunun toprağa verilmesi sırasında baygınlık geçirdi.
Ergenekon davasının tutuklu sanığı Yarbay Mustafa Dönmez'in oğlu Alp Kaan Dönmez, Azerbaycan'da geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Yarbay Mustafa Dönmez de cezaevinden aldığı izinle Bandırma'daki törene katıldı. Alp Kaan Dönmez için Haydar Çavuş Camii'nde ikindi vakti cenaze namazı kılındı. Buradan ilçe mezarlığına getirilen cenaze mahkemeden yol hariç iki gün izin alan Yarbay Dönmez'in ilçeye ulaşması için bekletildi.
Dönmez'i taşıyan cezaevi aracı Bandırma'ya ulaştı. Yarbay Dönmez'in mezarlığa gelmesinin ardından cenaze toprağa verildi. Mustafa Dönmez cenazenin toprağa verilmesi sırasında baygınlık geçirerek düştü. Alp Kaan Dönmez'in Boğaziçi Üniversitesi'nde mühendislik öğrencisi olduğu ve Azerbaycan'a özel bir şirkette staj yapmak için gittiği öğrenildi.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Van'da yapımı tamamlanan üç bin iki yüz kalıcı konutun dağıtım töreninde konuştu. Tüm konutların tesliminin yirmi üç Ekim tarihinde Başbakan Erdoğan'ın da katılacağı törenle hak sahiplerine teslim edileceğini söyledi.
Başbakanımızın bir sözü vardı, bir ifadesi. Bu acı depremden sonra geçen çok meşakkatli, zorlu günlerden sonra Başbakanımız hep şunu dedi, ta ilk gün Ağustos'un sonu iki bin on iki Ağustos'un sonundan itibaren kalıcı konutlarımızın teslimine başlayacağız dedi. İşte bugünkü programımız, bugünkü bu topluluğumuz, bu törenimiz Başbakanımızın o sözünün yerine getirilmesidir. Ve bizler bunun için buradayız. Söz verdiğimiz gibi Ağustos ayının sonunda konutlarımızın, kalıcı konutlarımızın bir kısmı tamamlandı. Aslında bu tamamlanan yedi bin civarında ama çevre düzenlemesinde falan bazı sorunlar var. Onun için biz bugün üç bin iki yüz kalıcı konutumuzun kurasını çekmiş olacağız. Son noktayı o acı depremin, acı olayın yıl dönümü olan yirmi üç Ekim'de Başbakanımızla birlikte hem o acı günü anacağız, hem kayıplarımıza, kardeşlerimize rahmet okuyacağız, hem de bütün konutlarımızın dağıtımını yapacağız, bütün okullarımızın açılışını yapacağız, bütün tesislerimizi tamamlamış olacağız. Böylece bir yıl dolduğunda Van'da, Erciş'te, köylerimizde yeni bir hayat inşallah başlamış olacak.
Hızlı geçiş sistemi on yedi Eylül'de ülke genelinde kullanılacak. Sistemin iki bin on üç yılı başına kadar kartlı geçiş sisteminin yerini alması amaçlanıyor.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım hızlı geçiş sisteminin on yedi Eylül'de ülke genelinde kullanılacağını duyurdu. iki bin on üç yılı başına kadar da H G S'nin kartlı geçiş sisteminin yerini alması amaçlanıyor. Hızlı geçiş sisteminin yapışkan tipi etiketi beş liradan satılacak. Kart tipi etiketse on beş liradan satışa sunulacak. Yeni sistem kartlı geçiş sisteminden yüzde yirmi daha ucuz geçiş imkanı sağlayacak. H G S'nin vatandaşın fiyatının yüksek olması nedeniyle fazla ilgi göstermediği otomatik geçiş sistemine de rakip olması bekleniyor. P T T kart sahipleri H G S'nin yapışkan tipi etiketini ücretsiz satın alabilecek. Orta öğretimde seviye belirleme sınavı iki bin on üç yılında son kez yapılacak. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, S B S'nin gelecek yıldan itibaren şeklinin değişeceğini açıkladı.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, S B S'nin gelecek yıl son kez yapılacağını duyurdu. Dinçer, dershanelere olan ihtiyacınsa azalacağını söyledi. S B S'nin önümüzdeki yıldan sonra kaldırılacağının açıklanmasının ardından gözler yeni sistemin nasıl olacağına çevrildi. Buna göre lise eğitiminde okul çeşitliliği yerine program çeşitliliği esas alınacak. Böylece sınavlarda eleme, sıralama ve yerleştirme amaçlı olmak yerine programlardaki kazanımların ölçülmesi ve değerlendirilmesi amaçlı olacak. S B S'nin kaldırılması, genel liseler tamamen kaldırılarak bunların Anadolu Lisesi ya da mesleki ve teknik liseye dönüşmesiyle birlikte yapılacak. Şu anda genel liseler Anadolu, Fen, Sosyal Bilimler, Anadolu Öğretmen, Güzel Sanatlar ve Spor Liseleri eğitim veriyor. Önümüzdeki öğretim yılı sonunda genel liseler ya Anadolu Lisesi ya da mesleki ve teknik liseye dönüşecek. Bu çalışma tamamlandığında hem tür bazında azalma hem de türlerin programları bazında bazı değişiklikler hayata geçirilecek. Böylece okul türleri arasında programlardan kaynaklanan kalite farkları ortadan kalkacak. Bunun sonucunda ise ortaokullardan liselere geçişte seçme ve sıralamaya dayalı merkez sınavlara gerek kalmayacak. Bunun yerine eğitim sisteminin kalitesini ölçen sınavlar yapılacak.
Ankara Cumhuriyet Savcılığı bir F dört savaş uçağının sekiz yıl önce Ankara'daki Aksa Camii'nin minaresine temas etmesi olayıyla ilgili soruşturma başlattı.
Ankara Cumhuriyet Savcılığından sekiz yıl sonra sürpriz bir soruşturma geldi. Savcılık, Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı bir F dört savaş uçağının yirmi yedi Ekim iki bin dört tarihinde Ankara Keçiören Subay Evleri Mahallesi'ndeki bir caminin minaresine temas etme olayının peşine düştü. Askeri soruşturmanın sonunda kayıtlara istem dışı bir temas, yani bir kaza olarak geçen olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Askeri jetin teması sonucu minarenin alemi kırılmış ve parçaları caminin avlusuna düşmüştü. Olay o günlerde çokça tartışılmıştı.
Savcılığın yeni bir soruşturma başlattığı haberini Genelkurmay Başkanlığı da teyit etti. Genelkurmay Başkanlığı'ndan verilen bilgiye göre Ankara Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili tüm bilgi ve belgeleri istedi. Savcılığın bu talebi üzerine Hava Kuvvetleri'nin arşivinde yer alan olayla ilgili yazılı ve görsel evrakın tümü Genelkurmay Adli Müşavirliği tarafından ilgili Cumhuriyet Savcılığına iletildi.
Van'da freni arızalanan çekicinin araçlara ve iş yerlerine çarpması sonucu meydana gelen kazada annesiyle manavdan alışveriş yapan sekiz yaşındaki çocuk yaşamını yitirdi. on bir kişi de yaralandı.
Nedim Öner yönetimindeki çekici arızalı bir kamyonu kasasına yükleyip bir minibüsü de arkasına bağlayarak Hakkari'nin Yüksekova ilçesinden yola çıktı. Van'ın Hacı Bekir Caddesi üzerindeki Sebze Ali Kavşağı'na gelen çekicinin frenleri aniden boşaldı. Araç giderek hızlanmaya başladı. Ana caddeye girerek önce üç araca çarptı. Buna rağmen duramayan çekici yol kenarındaki manavların içine daldı. Yaklaşık yüz metre sonra önce elektrik direğine ardından da yol ortasındaki refüje çarparak durdu. Olay sırasında annesi Atiye Yılmaz'la manavda alışveriş yapan sekiz yaşındaki Veysel Yılmaz yaşamını yitirdi. on bir kişi de yaralandı. Yaralılar bölgeye sevk edilen ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Olay yerine giden Van Valisi Münir Karaloğlu da iş yeri sahiplerine geçmiş olsun dileğinde bulundu. Daha sonra polis yetkililerinden kazayla ilgili bilgi aldı. Ekiplerin bölgede yaptığı incelemenin ardından kazaya neden olan çekicinin üzerindeki arızalı kamyonda arkasındaki minibüs olay yerinden kaldırıldı. Belediye temizlik görevlileri de iş yerlerinden yola saçılan meyve ve sebzeleri temizledi.
Bingöl Açık Cezaevi'nin yaklaşık iki yüz mahkumun kaldığı yatakhane bölümünde yangın çıktı. Kontrol altına alınan yangında dumandan etkilenen iki kişi tedavi altına alındı.
Bingöl'de yaklaşık iki yüz mahkumun kaldığı açık cezaevinin yatakhanesinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı. Alevler Bingöl Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Dumandan etkilenen iki mahkum olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Bingöl Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yangın nedeniyle açık cezaevi çevresinde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Koğuşlarda fazla mahkumun kaldığını iddia eden bazı mahkumlarla cezaevi görevlileri arasında kısa süreli arbede yaşandı.
Van'ın Başkale ilçesinde etkili olan yağış sele yol açtı. İlçeye bağlı iki köyle iki mezrada maddi zarar meydana geldi. on altı küçükbaş hayvan sele kapılarak telef oldu.
Van'ın Başkale ilçesinde etkili olan yağışların ardından meydana gelen selde bazı köylerde maddi hasar oluştu.
İlçeye bağlı Hasanbey ile Ekecek köyleri, bu köylere bağlı Yukarı Küme ve Hatipova mezralarında yağmur nedeniyle sel meydana geldi. Selin ardından köylerdeki içme suyu şebekeleri tahrip olurken arazide hayvanlarını otlatan Ahmet Elter'e ait on altı koyun telef oldu. Hasanbey köyünde ise bazı ev ve ahırlar kullanılamaz hale geldi. Köylülerin kışın hayvanlarını beslemek için aldıkları otuz bin bağ ot da sel sularına kapıldı. Hakkari yolunda genişletme çalışmaları yapan bir şirkete ait iki iş makinesi de sel sularına kapıldı. Sel kum ocaklarında da maddi zarara neden oldu.
Balık sezonu sancılı başladı. üç gündür Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın yirmi dört metre kuralını protesto eden balıkçılar ilk kez dün gece denize açıldı. Tekneler hamsi dolu kasalarla geri döndü. Eylemin sona ermesiyle fiyatların da düşmesi bekleniyor.
İstanbul'daki balıkçıların av protestosu sona erdi. Yeni kapı su ürünleri haline yanaşan teknelerden kasa kasa hamsi indirildi. Yasağın özellikle palamut avını etkilediğini belirten esnaf yirmi dört metre kuralına tepki göstermeyi sürdürüyor.
Normalde sıkıntımız daha bitmiş değil ama mesela şimdi balıkhane görüyorsunuz, sadece hamsi balığı var balık halinde. Hamsi zaten kırk elli kulaçlarda altmış kulaç olan bir balık. Bir an önce halkımıza bu, bu sene tam palamut senesi, bol palamut yedirmenin hesabını yapmaya çalışıyoruz.
Balık avı derinliğinin on sekiz metreden yirmi dört metreye çıkarılmasını protesto eden balıkçılar üç gün boyunca eyleme gitmiş ve avlanmama kararı almışlardı.
Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'ın kuzeyinde birlik yanlılarının düzenlemek istediği yürüyüş sırasında çıkan olaylar iki gündür sürüyor. Olaylar sırasında elli altı polis yaralandı. Çok sayıda kişi de gözaltına alındı.
Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'ta Katolik ve Protestan gruplar arasında çıkan çatışmalar sürüyor. İki gündür devam eden olaylara müdahale etmek isteyen üç ağır elli altı polis yaralandı. Kentin kuzeyinde başlayan olaylar Katolik bir grubun Birleşik İrlanda için yürüyüş yaptığı sırada meydana geldi. Polis kavgayı ayırmak için tazyikli su kullanırken göstericiler polise şişe ve taş fırlattı. Protestan örgütlerin yoğun olarak bulunduğu bölgede yürüyüş yapılması yetkililer tarafından kısa süre önce yasaklanmıştı. Kuzey İrlanda'da iki toplum arasında uzun yıllar devam eden şiddet olaylarından sonra bin dokuz yüz doksan sekizde imzalanan barış anlaşması çatışmaları kısmen engellemişti. Ancak yine de başkent Belfast Katolik ve Protestan olarak iki kampa ayrılmış durumda. Yetkililer çatışmaların önüne geçebilmek için grupların birbirlerinin mahallelerinde yürüyüş yapmasına izin vermiyor.
Kendilerine Orange adını veren ve Birleşik Krallık taraftarı binlerce protestan her yıl bu dönemlerde Julian de Orange'ın Katolik Kral Jack'ı bin altı yüz doksan Boyne Savaşı'nda yenmesini kutlamak için yürüyüş düzenliyor.
Sevgili seyirciler, unutulmaz Yeşil Yol filminin dev siyahi oyuncusu Michael Clarke Duncan kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. elli dört yaşındaki aktör için sosyal medyada binlerce taziye mesajı yayınlandı.
Merhaba patron.
Yeşil Yol'un mucize adamı kalbine yenik düştü.
Allah babamıza iyilik yaptığını söylersin.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gösterildiğinde büyük beğeni toplayan The Green Mile, Yeşil Yol filminin unutulmaz dev siyahi oyuncusu Michael Clarke Duncan hayata gözlerini yumdu.
Please, boss. Don't put that thing over my face. Don't put me in the dark.
bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı filmde esrarengiz güçleri olan John Coffey'i canlandıran Duncan, duygu yüklü sahnelerle izleyicilerin kalbini kazanmıştı. elli dört yaşında yaşamını yitiren Duncan için sosyal medyada binlerce taziye mesajı yayınlandı. Duncan iki ay önce geçirdiği kalp krizi sonucu Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde tedavi görüyordu.
Sevgili seyirciler, bu haberle biz Öğle Ajansı'nı burada noktalıyoruz. Haberin ayrıntısını öğrenmek için hafta içi her gün sizleri Öğle Ajansı'na bekliyoruz efendim. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.